Merhabalar, nasılsınız? Umarım her şey yolunda, keyfiniz yerindedir. Bugün yine sizlere farklı bir mekandan sesleniyorum. Bugün de eşimin ailesinin e, salonundayım ve bir kitap kargosu açılımı yapacağız. Şu gördüğünüz ufak kitap yurdundan aldığım e, kargoyu beraber açacağız. Ama bu videoyu diğer kitap alışveriş videolarından ayıran e, birkaç detay var. Öncelikle ben bu kitap alışverişini geçen sene Haziran ayında yapmıştım. Yani yaklaşık on ay oldu. Çeşitli sebeplerle, geçen yıl benim için farklı sebeplerle çok hareketli geçtiği için, sonrasında da Almanya'da olduğum için vesaire bunu bir türlü açmaya fırsat olmadı. Hatta annemler o zaman Avrupa yakasında yaşıyordu. Şu an Anadolu yakasına taşındılar. Bu kargo neredeyse bir yıldır bekliyor ki ben normalde kargo paketlerini hemen açmayı seven insanlardanım. Daha sonra da işte bunu bu kadar süre açamayınca ve bu yaklaşık bir yıldır bekleyince ben de acaba geçen sene aldığım bu kitapları şu an alsam ne kadar öderim, ne kadarlık bir fiyat artışı var, ülkemizdeki enflasyondan kitap sektörü ne kadar etkilenmiş, belki bir fikir verebilir diye, güzel bir video fikri olabilir diye düşündüm. O yüzden de şimdi bu kargoyu açacağım ve aynı kitapları kitap yurdundan sepete ekleyeceğim ve Haziran ayı, geçen sene Haziran ayı ile şimdiki güncel fiyatları karşılaştırıyor olacağız. Şimdi burada yanımda bir de işte, e, bilgisayarım var. Buradan Kitapyurdu'nun sitesini açacağım ve kargoyu açacağım. Ekleyeceğim sepete. E, karıştı her şey şu an. E, evet yani göreceğiz bakalım nasıl değişiklikler var fiyatlarda. Kitapyurdu nokta com nokta tr. Evet, siteyi açtım. Şimdi sıra kargoda. Açalım. Şöyle birkaç tane kitap var. Çok fazla değil ve ben bu kitapların bazılarının ne olduğunu bile hatırlamıyorum. Sadece içerisinde Heinrich Böll olduğunu hatırlıyorum. Diğerlerini unutmuşum. Aradan tabii o kadar zaman geçince. Evet, zaten en öndeki kitapta Heinrich Böll'ün Katharina Blum'un Çiğnenen Onur'uymuş. Şimdi bakalım bu kitap ne kadar? Bu kitabı ben geçen sene on beş lira altmış kuruşa almışım. Şu anki fiyatı otuz yedi lira. Ya muhtemelen ben indirimden almışımdır ama yine de tabii bu kadar fahiş bir fiyat olması yani. Sonraki kitap yine Alman edebiyatından bir kitapmış. Kapıların Dışında. Kapıların Dışında geçen sene ne kadarmış? Bakalım. on üç lira altmış iki kuruşmuş. Bu sene ne kadar? Heyecanla ve aslında korkuyla bekliyorum. Kapıların Dışında bu sene yirmi lira on altı kuruşmuş. Yine aradaki fark diğeri kadar fazla değil. Daha tolere edilebilir. Ama bu kitap indirimdeymiş zaten şu an. Güncel fiyatı otuz iki liraymış. Şu an indirimde yirmi lira on altı kuruşmuş. Bir sonraki kitap Sema Kaygusuz'dan Sandık Lekesi'ymiş. Bu kitabı listeye eklediğimi unutmuştum. Şu an bana sürpriz oldu. Sandık Lekesi'nin geçen seneki fiyatı on dört lira yirmi üç kuruşmuş. Şimdi bakalım ne kadar.
Sandık Lekesi. Sandık Lekesi'nin güncel liste fiyatı yirmi yedi lira. Şu an indirimdeymiş. on dokuz lira yetmiş altı kuruş güncel fiyatı. Bir sonraki kitap da yine tamamen unuttuğum bir kitap. Bir de şöyle bir kitap almışım. Şu an bana böyle bir kitaptan bahsetseniz, aa ne kadar ilginç bir kitapmış falan, ilk kez duydum falan derdim herhalde. O kadar unutmuşum. Bayağı da ilginç bir kitapmış. İyi bir seçim yapmışım zamanında. Geçen sene Haziran'da bu kitap için on yedi lira on beş kuruş ödemişim. Güncel fiyatına hemen bakıyorum. Roman Gibi. Roman Gibi'nin güncel fiyatı otuz iki lira elli kuruşmuş. Şu an o da indirimde. İndirimli fiyatı ise yirmi yedi lira otuz yedi kuruş. Bunu da sepete ekliyorum. Bir tane daha Sema Kaygusuz kitabı almışım. O da Barbarın Kahkahası. Barbarın Kahkahası için ne kadar ödemişim? Geçen sene bu kitap on sekiz lira doksan sekiz kuruşmuş. Şimdiki fiyatına da hemen bakıyorum. Kitabın şu anki güncel liste fiyatı otuz altı liraymış. Bu kitap da şu an yine indirimde. İndirimli fiyatı ise yirmi altı lira otuz beş kuruşmuş. Bunu da yine sepete ekliyorum. Ve geldik bu siparişteki son kitaba. O da Ama Fareler Uyurlar Geceleyin. Bu kitabın geçen seneki fiyatı yirmi iki lira on dört kuruşmuş. Muhtemelen bunu indirimden almışımdır. Bu kadar küsuratlı olduğuna göre. Şimdiki fiyatına da hemen, e, bakıyorum. Ama Fareler Uyurlar Geceleyin Geceleyinin. Ama Fareler Uyurlar Geceleyin'in güncel liste fiyatı kırk iki liraymış. İndirimde ise yirmi yedi lira yetmiş iki kuruşmuş. Bunu da sepetime ekliyorum. Ve şu an sepetimde beş tane kitap var. Çünkü bir tanesi, yani Katharina Blum'un Çiğnenen Onuru şu an stokta olmadığı için onu sepete ekleyemiyorum. Şu beş kitabın üzerine onu da ekleyip total fiyatı size söyleyeceğim. Katharina Blum'un Çiğnenen Onuru olmadan sepetteki toplam tutar yüz on sekiz lira otuz altı kuruş. Buna bir de otuz yedi lira ekleyeceğim. Şu an kafamdan toplama işlemini yapayım. yüz elli iki lira otuz altı kuruş eğer hesaplamadıysam yanlış. Cümle çok bozuk oldu. Geçen sene bunun için ne kadar ödemişim onu da hemen sizlere göstereyim. Şunu fişin sonunda görebiliyor musunuz? Ay, neden netlemiyor? Göremiyorsunuz çünkü çok küçük olduğu için ve kamerada tabii ki telefon kamerası o kadar iyi olmadığı için siz göremiyorsunuz. Ama ben geçen sene bu gösterdiğim kitaplar için yüz yedi lira yetmiş beş kuruş ödemişim. Bu sene alacak olsaydım aynı kitapları ödemem gereken tutar ise yüz elli iki lira otuz altı kuruş oluyor. Yani yaklaşık yüzde ellilik bir artış söz konusu sadece on aylık gibi kısa bir sürede. Yani okurlar için oldukça kahredici bir haber ki ilerleyen günlerde de zannediyorum yeni zamlar yoldadır ne yazık ki. Evet, geçen sene Haziran ayında aldığım bir kitap alışverişinin kargosunu on ay sonra açtım ve o zaman aldığım kitapların güncel fiyatlarıyla şimdiki fiyatlarını beraber karşılaştırdık sizlerle ve bu videodaki eğer kitapları baz alacak olursak da, ki bu aslında küçük bir alışveriş, çok da doğru bir fikir vermeyebilir ama yine de tabii aşağı yukarı bir fikir verebileceğini düşünüyorum. Kitaplara yüzde elli gibi bir zam gelmiş. Böyleyken böyle yani haberler pek de iyi değil. Şu sıralar zannediyorum okur olmak için çok da ideal zamanlar değil bu fiyatları ve artışları görünce. Ki ben geçen e, birkaç gün önce Mephisto'ya gittim, Beşiktaş'taki. Birkaç kitap baktım ve her böyle kitabı çekiyorum, arkasındaki fiyatı görüp tekrar rafa doğru itiyorum. Gördüğüm fiyatlara gerçekten inanamadım. Böyle çok incecik kitapların fiyatları bile yirmi sekiz lira. Böyle hani ortalama kalınlıktaki bir kitabın fiyatı altmış lira, yetmiş lira. Böyle biraz daha ciddi bir şeyler bakıyorsanız, biraz daha güzel bir baskılı bir kitap almak istiyorsanız zaten ayvayı yediniz. Ee, bilmiyorum yani, bilmiyorum. Kelimelerim tükendi. Öyleyse ben artık kelimelerimin tükendiği bu noktada bu videoyu da sonlandırayım. Eğer videomu beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda ya da başka bir videoda tekrar görüşene kadar da kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.